hala seni öpmek için vaktim var. Seni de o arkadaşların da içeri tıktıracak kadar delil var elimde. Ama soruşturmayı yürüten savcıyla görüştüm. Bir şartla işlediğin suçu nefsi müdafaya götürebileceğini söyledi. Derya, adalete yardım edeceksin. Nihat Demir evine ve iş yerine dinleme cihazı yerleştireceksin. kimsin ya? Sen kim oluyorsun da aşık olacaksın? Mutlu olacaksın. Sanki normal bir hayatın olabilecekmiş gibi. Sanki birini sevebilecekmişsin gibi. Herif ölmemiştir inşallah ya. Gebersin pislik. Kızım, bu gece senin yüzünden hepimiz geberebilirdik burada. Ender sen ne diyorsun ya? Ölümden dönen benim adam bana silah doğrulttu. Ben ölmüştüm siz gelmeseydiniz. Sen kendini ve bizi nasıl belanın içine soktuğunun hala farkında değilsin değil mi? Ki söyle, <laughs> o it seni kaçırdı mı? Bana yemeğe gideceğiz dedi. Araba gönderdi. Sonra adamları zorla getirdiler beni buraya. Yani evet kaçırıldım. Sen bana numara çekme için Yılmaz'la birlikte oluyorsun aklınca. Kurban olduğunun farkını değilsin değil mi? Sence nasıl bulduk adresi? Ha? Ya cebime tıkıştırdılar. Neden? Yılmaz'ı öldüreyim diye. Elif, benim bebeğim. Biz uyumuş muyuz de böyle? Anne hani niye uyandırmadı ki bizi? Ha? Hadi gel, ben seni yatırayım. Hepimiz çok yorgunuz değil mi? Kübra. ...sana mama hazırlıyor herhalde. Sen yat böyle, dinlen. Ben bir anneye bakıp geleyim. Tamam mı? Sındığım benim. <laughs> İnşallah annemin ilaçlarını karıştırmıyorsun Kübra. Kübra. Ne yaptın sen? Kübra beni duyuyor musun? Canım beni duyuyor musun? Kübra! Alo? Acil ambulans lazım. Adres veriyorum. Kübra! Kübra! Kübra ne yaptın sen? Kübra ne yaptın sen? Sana kaç kez söyledim? <laughs> Sibel sana kaç kez söyledi? <laughs> ha? O oğlan ortağımın oğlu. Uzak dur dedim. Seni <laughs> otelden çıkarttım. Seti bastım. Oradan çıkarttım. Ama illa ki ısrar ettim. <laughs> Bütün bu olanların suçlusu sensin Yiğit. Fırlatım attım beni hayatından. Benim hayatımı da cehenneme çevirdin. Senin Allah belanı versin tamam mı? Senin o pis işlerinde dünyanın da benim umurumda değil artık. <laughs> Hepinizin canı cehenneme. Emir. Hemen eve gelmen lazım hemen. Ne oldu annem bir şey mi oldu? Hayır. Kübra bileklerini kesmiş. Ne? Ee, bileklerini mi kesmiş? Evet, der. Gelmen lazım hemen. Annemin Elif'i yalnız bırakamıyorum. Ambulans çağırdım. Hemen çıkacağız ambulans gelince. E, e, tamam, tamam. E, e, Emir bana, bana doğruyu söyle. Kübra hayatta mı? Baygın. Her tarafta kan var. Hadi çabuk gel tamam mı? Çabuk. Tamam. Ne oldu? Abi ne oldu? Kübra intihar etmiş. Ne? Ne? Selim, hemen Gül'ü arıyorsun, eve gidiyorsunuz. Annemle bebeğe bakacaksınız, tamam mı? Ender yani sen de Sibel'i alıp eve götür. <laughs> Sizi burada bir yerde bırakacağım sonra. Yani ben taksiyle gidip halledersiniz. Tamam. Tamam hadi. Sibel. İyi misin? İyiyim ben iyiyim. Sen Kübra ile ilgilen. haber ver. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.